Beylikdüzü'nde Dekar Asmalı Hayat ile değişim hızlanıyor. Ruhunuz deniz manzarasıyla buluşuyor. Her evde bir bahçe sizi bekliyor. Yeşil bir dünya sevdiklerinizi sarıyor. Yeni bir yaşam şimdi başlıyor. Bir yanımız deniz, bir yanımız bahçe. Hayat bu işte. Dekar Asmalı Hayat.
Evet değerli konuklar, şimdi sorularınızı alabiliriz. Sayın Kuzu ve Sayın Duman sorularınızı cevaplayacaklar. Buyurun.
Emlak Dream nokta com, Ayla Özer ben.
Biraz az geliyor sesiniz. Belki biraz mikrofonu açabiliriz.
Evet. Ee, öncelikle hayırlı olmasını diliyorum projenizin. Ayla Özer, Emlak Dream nokta com. Ee, bahçeli evler yapıyorsunuz. Daha önce de e, toplantılarınızda da söylediğiniz gibi e, bahçeli evlerde marka olmaya e, devam ediyorsunuz. E, bu projenizde ben yerini de gördüm. Denize çok yakın bu bir proje. Ne kadarı deniz görüyor evlerin? Bunu merak ediyorum. E, ikincisi de bir ön talep döneminiz vardı, ön satış döneminiz. Bu ön satışta ne kadar e, konut satıldı, talep nasıl oldu? Teşekkür ederim.
Sanırım açık şu anda. Ben teşekkür ederim. E, tabii burası e, özellikle ön sırada ve e, binaların ikinci katlarından veya denize göre pozisyon olan evlerin büyük bir kısmı bahçelerinden denizi görüyor. Ama böyle bir şu kadar adet görüyor demek zor. Aşağı yukarı her ev iyi kötü bir kenarından deniz görüyor ama çok iyi pozisyonda görenler var. Daha az, biraz arkada olup e, üst katlarından görenler var veya bahçesinden görenler var. E, tabii ki biz e, lansman öncesinde bir ön satış, ön talep dönemi yaşıyoruz. Bu genelde her projemizde böyle. E, burada da e, çok yoğun bir taleple karşılaştık. E, özellikle projenin e, tanıtımı çıkmasından itibaren yaklaşık yüzde otuzluk kısmı e, ön e, taleple satıldı.
Buyurun efendim.
Hayırlı olsun. Mehmet Can Tatlı, Yeni Akit. Efendim, e, şimdi evlerin hepsinde bahçe var dediniz. Bu metrekare e, birim fiyatını da açıkladınız. Metrekarelerin içinde mi e, hesaplanıyor bahçelerin efendim metrekaresi, yani fiyat içinde dahil mi? Onun haricinde ön talepte yedi tip daireden söz edilmişti bültende de. Bu yedi tip daireden en fazla rağbet gören yüzde otuzluk satış diliminde hangi tip daireler? Asmalı serisine yine aynı bölgede mi devam edeceksiniz? Bir sorum daha olacak. Arsa size mi ait? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ee, tabii ki bahçe e, evlerin fiyatlandırmasını bahçeye dikkat alıyoruz ama biz evlerimizi metrekare olarak e, daha önce Şehircilik Bakanlığı'nda tanımladığı brüt net metrekareler üzerinden tanımlıyoruz ve bu e, bu anlamda e, kataloglarımızda veya müşterilerimize onu yansıtıyoruz. Ama tabii ki evlerin e, değerlerini belirlerken her evin ayrı bir değeri var. Metrekare bahçe büyüklüklerinde bu evin değerini belirlerken dikkate alıyoruz. Ama bahçeyi metrekare olarak satmıyoruz. Yani evi satıyoruz. Ama evin büyükse bahçesi tabii ki biraz daha onun fiyatı diğerlerine göre bir miktar daha fazla oluyor. Tabii ki hangi tip en çok satılıyor? Küçükler daha çok satılıyor. Biz bunu biliyoruz zaten ve ben yıllardır hep söylüyorum. Yani keşke iki artı bir, bir artı bir de küçük bahçeler yapılabilse. Buna çok büyük bir talep olduğunu biliyoruz. Çünkü ulaşılabilir bir ev oluyor. Yani bugün özellikle tek çocuklu veya daha yeni evli e, yönetici pozisyonda e, olan e, insanlar bu tür evleri çok tercih ediyor ama e, tabii ki bunun fiyatları nedeniyle ulaşamıyorlar. Ayrıca çok büyük eve de ihtiyaçları yok. Yani bugün dört artı bir evi ne yapacaklar? Ya onlar için iki artı bir ev çok iyi ama bunları maalesef imar koşulları nedeniyle ve şehir içinde arsaların çok pahalanması nedeniyle e, yapamıyoruz. Ama bu projemizde en çok e, şeyi, talebi gene en küçük evlerimiz gördü. Yani onlar ilk önce onlar satıldı. Arsanın, arsa e, çok küçük bir kısım bizim, yani çok önemsenmeyecek kadar bir kısmı büyük bir oranda kat karşılığı, arsa sahipleriyle kat karşılığı anlaşılmış bir yerdir. Pardon, bir şey daha sormuştunuz ama.
Aynı bölgede mi devam edecek?
Evet, projelerimize, hayır aynı bölge, evet o bölgeye devam etmek istiyoruz. Çünkü şehir merkezleri zaten bu tür projeler için uygun değil ama arsa bulabilirsek arayışlarımız var. Bahçeşehir civarında zaten ciddi şekilde bağlantımız olan arsalar var, orada daha devam edeceğiz. Ama Beylikdüzü bölgesine devam etmek istiyoruz. Teşekkürler.
Ee, Salih Bey merhabalar. Ee, Uğurcan Tokay, Emlakta Son Dakika nokta com. Şunu soracağım. Burada yüz elli milyon liralık bir yatırımdan bahsediyorsunuz. Beklediğiniz, hedeflediğiniz ciro nedir? Bu bir. İkincisi, e, Asmalı markasıyla bildiğim kadarıyla dördüncü proje e, Bahçeli Vadi dışında. E, bu Asmalı markasına şu ana kadar ne kadarlık bir yatırım yaptınız? Bunu öğrenmek istiyorum. Teşekkürler.
Tabii projemizin büyüklüğü, yatırım değeri iki yüz elli milyon liradır. Ee, tabii ki bunun yani toplam projelere bakıyoruz, arsa bedelleri ve diğer konular çıktıktan sonra e, işte bize bizim satış yapacağımız kısmı, belki de o yüz elli milyon diye bahsettiğimiz kısmı. E, biz Asmalı projesini Asmalı bir genel e, marka olarak e, alıyoruz ve bu, bu alanda tabii e, bu markanın gelişmesi için yatırım yapıyoruz. Her projemiz çünkü Asmalı'yla devam eden bir isim olacak bundan sonra. Bahçeli evler için tabii geçerli bu. Yani iş merkezleri veya başka alışveriş merkezi yaparsak bu, bu, bu ayrı bir marka olacak ama bahçe ev devam ettiğimiz müddetçe Asmalı'yla başlayan bir isim olacak. E, tabii ki bu projeye yatırım yapıyoruz ama bunu bir bütün olarak görmek lazım. Yani şöyle bir hesap yapmış değiliz. Yani markanın adı için ne kadar yatırım yaptık diye e, böyle bir e, rakam vermem şu anda çok zor.
Yani şunu sordum. Asmalı isimli projelerin toplam yatırım miktarı nedir? Hani markanın kendisinden ziyade hani Asmalı Hayat, <clears throat> Asmalı Bahçe, Asmalı Evler, Asmalı Sokaklar vardı. Bu tüm projelerin yatırım miktarı, yani bu dört projeye ne kadar yatırdınız?
Evet.
Onu öğrenmek istiyorum.
Ha, bu dört, dört projemizdeki yatırım miktarı yaklaşık, e, yani toplam projenin yatırım değerinden bahsedersek e, altı yüz elli yedi yüz milyon lirayı buldu.
Bir milyar hedefi var mı?
Yani zaten şu anda önümüzdeki projelerle bunu rahatlıkla biz özellikle e, önümüzdeki dönemde e, Bahçeşehir'de başlayacağımız daha büyükçe bir proje var. Yani önümüzdeki, yani önümüzdeki yıl muhtemelen o projeyi e, lansman yapacağız. Zaten o zaman o proje kendi başına zaten neredeyse bu yaptığımız kadar olacak.
Ee, Salih Bey, Hüseyin Delibağlı, Emlak News nokta com nokta t r. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Ee, benim burada sorum aslında Deniz Bey'e olacak. Ee, bu kendilerinin çizdiği size dördüncü proje. Birinci projeden itibaren çizimlerinde bir fonksiyonlarda bir değişim oldu mu? Yani daha dünyaya, trendlere entegre olma anlamında, fonksiyonların artırılması anlamında. Bir de buradaki iki yüz kırk dört tane konut kaç blok üzerinde yükseliyor?
Teşekkürler. Ee, açıkçası e, biz Dekar'la en başından beri çalıştığımız projelerin tamamında e, hep ortak olan şey fonksiyon. Yani önce fonksiyon. Neden? Çünkü insanlar e, tabii ki estetik de çok önemli ama ilk önce içinde yaşarken e, içinde bütün kolaylıkları ve bütün yaşam alanlarını doğru planladığınızda her şey e, çok daha kolay gelebiliyor. İlk projeden bugüne e, açıkçası o anlamda değişen bir şey yok. Hep fonksiyonu daha ileriye, daha e, ekonomik ve daha ulaşılabilir e, ve daha yaşanabilir mekanları hep geliştirerek aslında gittik ama genel mantıkta değişen bir şey yok. Genel mantıkta merkezinde insan olan ve insana dair her şeyi içinde bulunduran bir proje mantığıyla başladık. Dolayısıyla o anlamda e, hep Salih Bey'in de biraz önce söylediği gibi ulaşılabilir ve düzgün yaşanabilir mekanlar yaratmaktı. Ve proje e, en başından ve bugüne hep bu doğrultuda devam etti bütün projelerde.
Estetik e, ikinci konu. Tabii ki estetik değişiyor. Her projemizin bir hikayesi oluyor. E, buradaki hikaye başka bir şeydi. Gelenekseli günümüze getirerek eskiden taş evlerle yapılan e, ve fakat üstüne sonra yığ-, yığma taş evlerin, taş e, alt katların üzerine oturtulan e, binaları daha modernize ederek, daha geliştirerek, malzemeleri değiştirerek e, böyle bir e, mimari dokuya dönüştürdük. Dolayısıyla her projenin aslında kendi içerisinde bir hikayesi var ama değişmeyen tek hikaye fonksiyon en ön planda.
E, kaç blokta?
Ha, toplam e, galiba yetmiş, e, alt, alt, yetmiş blok.
E, e, altmış yedi blokta.
altmış yedi blok. <laughs> S-, e,
O zaman e, Salih Bey burada anlatırken projeyi yatay proje dedi. O zaman e, konutlar iki katlı oluyor değil mi? Yani yatay mantığından birazcık uzaklaşıyor muyuz?
e, çoğu iki katlı. E, C blok dediğimiz, e, bazıları düz ayak mesela bizim projelerimizdeki önemli e, konut tiplerinden bir tanesi düz ayaklı konutlar var. E, onlar üç kat fakat şöyle e, alt kat e, düz ayak bahçe kullanımını, üst kat arkadaki bahçeyi e, ve dubleks arkadaki bahçeyi kullanarak, onun dışında ağırlıklı olarak iki katlı evlerin tamamı.
Hmm. Teşekkür ederim.
Sinem Öztürk, güncel proje bilgileri nokta com. E, projenizi kimler tercih ediyor? Daha önce Asmalı e, markasından ev alan müşterileriniz var mı bu projenin yüzde otuzluk kısmı içinde? Bir de e, bu bahçelerle ilgili şunu sormak istiyorum. Brüt alana dahil değil dediniz. O zaman ortak kullanım alanına mı dahil oluyor? Yani tapuları e, olacak mı bahçelerin, yoksa sitenin ortak kullanım alanı içerisinde mi gözüküyor? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ee, özellikle bizim projelerimizde e, tavsiyeyle veya bizi bilen müşterilerimizin e, ev alma oranı o kadar yüksek ki bu yüzde elliden fazla. Yani bu çok e, ciddi bir rakam. E, biz de bundan tabii çok memnun oluyoruz. Yani ne kadar bunu artırabilirsek tabii ki e, hem marka açısından, markanın yaşaması açısından e, çok iyi bir şey bu. Ayrıca e, bizi doğrulayan da bir şey. Demek ki müşterilerimiz memnun oluyorlar ki tekrar tekrar bizden ev alıyorlar veya çevrelerine bizi tavsiye ediyorlar. E, bunu daha da artırmak istiyoruz. Yani bu konudan bundan memnunuz ama artırmak istiyoruz. E, ortak alanlar e, tapu, yani burada tek tapu olduğu için bildiğiniz kat mülkiyeti e, deki sistem burada geçerli. E, arsa, bu bahçelerin kullanımını yönetim planıyla tahsis de yapıyoruz. Yani herkesin e, arsası, bahçesi kendine ait tapulu bir yer değil. Elinde bir tapu var. O tapu tabii ki hissesini gösteriyor arazi üzerindeki ama kendine ait yeri yönetim planındaki tahsisle kullandırıyoruz.
Hayırlı olsun öncelikle projeniz.
Teşekkürler.
Haberyapı nokta com Melek Akman. Ee, birinci etapta kaç villa, ikinci etapta kaç villa var onu öğrenmek istiyorum. Bir de K D V oranını nasıl hesapladınız?
Projemiz üç etaptan e, oluşuyor diye söylemiştim. Birinci etapta e, seksen dokuz e, ev var. E, İkinci etap için şu anda elimde burada bir rakam yok. E, ama yaklaşık e, yani her etap üçe bölünmüş durumda proje. Yani yaklaşık birkaç ev farkla e, üç etaptan oluşuyor. K D V oranları projede e, üç yüz altmış bir metrekare brüt olan evlerimiz yüz elli metrekareden büyük olduğu için yüzde on sekiz. E, onun dışındaki evler yüz elli metrekare sınırının altında olduğu için e, ve arsa değeri de beş yüz T L'den düşük olduğu için bölgede yüzde bir.
Yeni Emlak nokta com Şengül Kırmızıtaş. Bu bahçe konseptini Bahçeşehir ve Beylikdüzü'nün dışında nerelere taşımayı planlıyorsunuz? İkinci sorum da az önce yatay projelerde uzmanlaşmak istiyoruz dediniz ama sizin de söylediğiniz gibi İstanbul'da bu, bu konsepte proje geliştirmek için çok fazla bir şey arazi yok. O yüzden bu hedefiniz çok sürdürülebilir mi? Bir B planınız var mı? Onu merak ediyorum.
Evet, e, teşekkür ederim. Tabii ki bahçeli ev konusunda e, demin konuşmamda da söyledim. E, şehir merkezleri bu e, bu iş için uygun değil. Zaten hem arsa yok hem böyle bir e, çok pahalı olacaktır. E, şu anda ağırlıklı olarak Beylikdüzü, Bahçeşehir civarında bir miktar daha devam edeceğimizi düşünüyoruz. Çünkü bu bölgede arsalar var. Bunun dışında Sarıyer bölgesi, Kemerburgaz bölgesi ve karşıda Riva bölgesi bizim ilgimizi çekiyor. Bu bölgelerde bize uygun arsalar var ama tabii ki biz sadece bahçeli ev yapan bir şirket değiliz. Yani bu bizim ana iş hedefimiz. Bunun dışında esas ağırlıklı olarak çalıştığımız noktalar şehir içindeki nitelikli kentsel dönüşüm projelerine girmek. Bunun için de bir takım çalışmalarımız var. Yani ikinci, yani B plan demeyelim, yani ikinci bir, çünkü birbirinin alternatifi değil bunlar. İkisini aynı anda sürdürmek istiyoruz. Yani bunu yapabildiğimiz kadar bahçeler yapmak ama aynı zamanda nitelikli e, kentsel dönüşüm projeleri yapmak, şehir içindeki projeleri yapmak.
Burada hangi lokasyonlarla ilgileniyorsunuz? Kentsel dönüşümle ilgili. Mesela
Kentsel dönüşümle ilgili şehir merkezlerini öncelikle düşünüyoruz. Şehir merkezlerindeki işte Kadıköy, Üsküdar, Boğaz bölgesi, Levent, işte Yeşilköy, Florya gibi yani daha merkezi yerlerdeki e, lokasyonları düşünüyoruz. Ha, bu da evet biraz daha yani butik işte siteler, biraz daha yani tek apartman dönüşümünün ötesinde biraz daha e, toplu projelere ilgileniyoruz.
bunlar da butik olacak sanırım, değil mi? Dönüşümde de butik proje. Teşekkürler.
Buyurun.
Eyüp İyigün, Emlak Metrekare nokta com. Hayırlı olsun öncelikle. Ben şunu öğrenmek istiyorum. Bundan önceki projelerinizde yapıp teslim ettiniz. Şimdi önemli olan bir projede teslim ettikten sonra ikinci el fiyatlarıdır. Sizin bundan e, geçmişteki projelerinizdeki ikinci eller e, değerinde mi devam ediyor? Bir de bugüne kadar yaptığınız projelerin prim oranları nedir? Dolar veya T L bazında. Teşekkür ederim.
Tabii buna, bu sorunuza biraz önce aslında e, bir başka soru cevap vermiştim. yüzde ellinin üzerinde e, e, daha önceki müşterilerimizin bizi tercih etmesi veya tavsiye edilmemiz aslında bu bir yerde bunu en güzel açıklayan, e, buna çok iyi bir cevap. Çünkü e, birçok, yani tüm projelerimizde bizim öngördüğümüzün üzerinde prim oranlarına projeler ulaştı. Biz biraz temkinli konuşmayı seviyoruz. E, bu Asmalı Evler projemizde yüzde yüzlerin üzerine ulaştı. E, Asmalı Sokaklar projemizde yüzde altmışlar, yetmişler seviyesine ulaştı. Şu an devam eden projemiz Asmalı Bahçeler'de gene şu anda yüzde elliler civarında, yüzde kırkın üzerinde prim var. Ee, ve ikinci el satışları çok kolay yapılan e, ve primli olarak satılabilen evler. Zaten bu da hemen bizim satışlarımıza e, yansıyor.
Efendim iki soru daha soracağım izninizle. Sizin komşu projeniz yakında lansmana çıkacak büyükçe bir proje. Tabii bölgede birkaç proje daha var yüksek katlı. Sizin bu dönemde en azından yılbaşına kadar bir kampanya düşünceniz var mı? Yeni olduğu için. Artı Asmalı Bahçelerin ikinci etabında da satışlar devam ediyor. Nereye geldiniz orada fiyatlandırmada ve hem inşaat hem satış oranında? Teşekkür ederim.
Efendim öncelikle kampanya zaten şu anda lansmanla birlikte bir kampanya başlatmış oluyoruz. Şu anda ilk bu ikinci etap satışlarımız ağırlıkla sürecek e, Asmalı Hayat'ta ve yüzde on e, indirimlerimiz var. İlk e, yani şu anda lansman sırasındaki müşterilerimize. E, tabii ki bölgede projelerin artması bölgenin gelişimi için çok iyi. Yani biz genellikle bir bölgede ne kadar çok proje varsa o kadar memnun oluyoruz. Çünkü bunlar bir sinerji yaratıyor, o bölgenin gelişmesine yol açıyor ve daha çok kişi o bölgeye iyi geliyor ve e, konut sat-, satışları daha da kolaylaşıyor. Yani biz ne kadar çok bölgede e, nitelikli konut projesi olursa e, bunun o kadar e, bizim projelerimiz için olumlu etkisi olduğunu düşünüyoruz. Bizim de onlara olumlu etki yaptığımızı düşünüyoruz. Çünkü e, bir yerin gelişmesi böyle tek başına değil, e, birçok projenin beraber gelişmesiyle ancak olabilir.
Başka bir sorunuz daha var, pardon ben. Asmalı Bahçe, evet, Asmalı Bahçeleri sormuştunuz. Asmalı Bahçeler şu anda zaten ilk etabı yılbaşına teslim ediyoruz. Bu da üç etaptan oluşan bir projeydi. Zaten ilk etabında satışlar tamamlanmıştı. İkinci etabı da büyük oran tamamlandı. Üçüncü etabını satışa sunacağız. O projemiz de planlandığı şekilde devam ediyor. Herhangi bir sorun yok. Zaten primli, yani şu anda ilk satışlara göre yüzde kırkın üzerinde primler var. Buyurun.
Salih Bey, merhaba, Coşan Taşyapan, Milliyet Emlak. Ee, şunu sormak istiyorum. yüzde otuzluk bir satış yaptığınızı söylediniz. Bu yüzde otuz arasında hiç yabancı yatırımcı var mı? Ya da yabancı yatırımcı için bir çalışma yapacak mısınız ileride?
Şu anda bizim satışlarımızda yabancı yatırımcı yok. Ee, Yani çok da böyle özel bir yabancılara yönelik bir satış yapma için bir planımız da yok. Çünkü e, bu iş biraz bizim projelerimizde e, apartman projelerine göre biraz daha e, zor. Çünkü daha çok bizden ev alan kişiler, e, gelip oturmak isteyen e, kişiler. Halbuki yabancıların bir kısmı sadece bunlar yatırım için alıyor. Bir kısmı yılın belli bir ayında gelip kullanmak için alıyor. Ee, ve bahçe ev tabii sürdürülebilirliği de her an bakım isteyen, her an içinde olmak isteyen bir şey. Yani pek bilmiyorum ne, ne sebeple yani yabancılardan büyük bir talep almıyoruz biz e, şu ana kadar. E, bazı projelerimizde bireysel başvurular oldu ama onlar da pek sonuçlanmadı. E, şu anda bizim bu projemizde henüz yabancı bir satış yok.
Başka sorusu olan var mı acaba?
Pardon.
Salondan göremediğimiz arkalarda olabilir.
Şey, aidatlar ne kadar olacak son olarak aidatlar?
Aidatlarımız bu projede e, üç yüz elli lira ile beş yüz lira civarında olacak. En küçük ev üç yüz elli lira, en büyük de beş yüz lira olacak.
Teşekkürler.
Tabii bu aidat konusu biliyorum çok önemli bir konu. Çünkü son, son zamanlarda çok konuşulan ve gerçekten bazı projelerde de çok kontrolsüz şekilde artan bir e, trend görüyoruz. Yani bu e, aidat konusunda. Biz tabii bunu e, projelerin daha mimari tasarım sırasından başlayarak bunları nasıl düşürebileceğimizi konuşuyoruz ve e, bu projede buna çok özellikle baştan itibaren dikkat ettik. Biz de makul bir rakam olduğunu düşünüyoruz bu rakamında.
Toplantıyı kapatmak istiyoruz efendim. Sayın Kuzu, Sayın Duman çok teşekkür ederiz. Evet değerli basın mensupları, Beylikdüzü'ne yeni bir soluk getirecek, bahçe yaşamıyla deniz manzarasını buluşturan Dekar Asmalı Hayat'ın basın toplantısına katıldığınız için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim. Bir başka projede görüşmek üzere, iyi günler diliyoruz.